Ben kapamadığım halde niye kapanıyor bu acaba? Yalancıymışım gibi sana. Evet, GS'çilerle ilgili bir şey söylüyordun. Kayda girsin bakayım, dur kamerayı açtıysam. Kamera <laughs> nasıl bir şey demedim? <laughs> Ulan sahtekar. <laughs> Demedim mi oğlum, o Totoşlar şimdi orada oturdu. Çay içiyorlar 3 saattir, Kemaliye'de poz veriyorlar. Biz burada ne dedin? O <laughs> kelimeyi söyleyemem ben. YouTube yasaklamıyor. Çok ağır ya. O yani öyle bilemiyoruz ne verdiğini. Tercihe bağlı diyor ya. Kardeşim diyor o zaman diyor. Değişik. Verebilecekleri şey belli diyorsun. Belki yaptırmışlardır oğlum. Para var, huzur var. <laughs> Ben zaten tilt oluyorum hepsine. Sarı. Sarı yelek tarikatı. <laughs> Aman ne koduk. İmkanla alakalı ben alırım onları da onlar gibi olamam oğlum, ben onlardan değilim. Ben ekipman işini seviyorum. Sarı yelekte de ilgili itirazım yok. Ama böyle küstah ve kaba oldukları için, kibirli oldukları için sevmiyorum. Şimdi konumuza dönelim. Çemişgezek mühim bir ilçemiz. Orada benzin var inşallah. Heh. Basamayız, basamayız. Sakin sakin gideceğiz abi işte. Uluların oradan gidiyoruz ya. Ulular her yerde oğlum, nasıl gelmedik? Şu manzaraya bak, burada ulu vardır kesin. Suyun enerjisi var amına koyayım. Geçmiş geçmişte kaldı kardeşim. Dün dündür, bugün bugündür. Öyle diyorlar, bilmiyorum. Çözücüymüş. Yakıyorlar işte silahları. Devletimiz çözdü. Silahları kazanda pişiriyorlar. Aşure yapacaklar. Neyin kaynakları? Ha. <laughs> Şu yol çok bozuk ha, dikkat et. Her yerde yaması, çakır, çukur. Şerefli Koçhisar değildi ya. Bir yerde Ankara'da dalga geçtiğim ismiyle yine. Böyle Çemişgezek gibi yine bilinen ama dalga geçilen bir isim. Gerçi Bursa bu konuda kimseyi şey yap, şampiyon olur yani açık ara. Altı Parmak, Çekirge, Barak Fakih falan gibi abuk sabuk bütün isimler olur.
Eşeğin ziki. İker. Dönemedin oğlum. <clears throat> Başpınar Köy. Ben bilmiyorum abi. Burası katliam yapılacak köy gibi durmuyor ya. Çok sakin duruyor. <laughs> Ne kadar saçma sapan bir cümle sarf ettim. Oğlum, hükümet binasıdır o. Türk bayrağıyla kavgası yok adamların ya. Amına koyayım. Nereye gidiyoruz buradan? Hayır. Yol bu mu? Tamam. Güzel taş evler bak. Sonradan da betonlamışlar. İyi sevişilir ha. Serin olur. Yoksa sıcaktan yapış yapış. Yaparsın kardeşim. Allah gönlüne göre versin. Ben yaptım işte taş ev. Taş değil mi oğlum? Beton. Beton da bir taş türü. Taş ev sorduk. Nasıl yapacağım amına koyayım? Ustası ayrı, taşı ayrı. Betonla baş edemedik. Milyon milyon para gitti. O kadar zengin değilim ben. Baktım astarı yüzünü geçecek. Pabuç pahalı. Öne geçeceksen durayım. Gel. Anladım. Üstüme çıkacak gibi hissettim de. Dedim bir tokmak operasyonu mu oluyor? Kanyon açacağız kardeşim. Dur. <clears throat> Gün yolu, Kavacık, Esence, Subaşı falan filan. Biz Çemişgezek'e gittiğimiz Çemişgezek'e gidiyoruz. GS'çilere sövüyordun kardeşim. Onu kayda al. Tamam. GS'lerin olduğu imkanlara sövüyorsun aslında değil mi? Abi adamlar zaten amına koyayım ne diyorlar Ankara'da şey yemeye gidiyorlar geliyorlar. Ne diyorlardı ona ya? Kırpidesi yemeye. Nereye gidiyorlardı onlar? Şile'ye mi gidiyorlardı? Kokoreç yemeye. Ne oluyor GS'e gelince fark ne teknik? Bunlardan da konforlu diyorsun. Bunlardan da konforlu. Niye şu boxer tipi denge muhabbetinden, değil mi? Amortisör şeyinden. Niye? O zaman ben GS alacağım yani. Bundan sonraki motorum GS.